Kırılma maçlarıdır. Şu anda puan farkı Galatasaray'la 4'e yükseldi ve transfer dönemi önümüzdeki hafta içerisinde açılıyor. Bu mağlubiyet, transfer dönemi öncesindeki bu mağlubiyet transfer stratejisini değiştirir mi? Bir stoper alınacağı konuşuluyordu Fenerbahçe'nin. Özellikle sağ ve sol bek konusunda ve bununla birlikte hücum bölgesine bir takviye durumu söz konusu olur mu?
Düşüncemizi değiştirmeyecek. Çünkü bugün maçtan önce oyuncularıma şunu demiştim. Bugünkü maçı kazanmak bizi şampiyon yapmayacak. Bugünkü maçı kaybetmek bizi şampiyonluktan etmeyecek. Bu maç bugün şampiyonu belirlemeyecek. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi şu anda 4 puanlık bir fark oluştu. Fakat bu 4 puanlık farkın çok belirleyici olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığınız zaman biz de 5 puan farkla liderdik. Fakat şu anda birinci sırada değiliz. Dolayısıyla bunun çok değişken olabileceğini düşünüyorum. Bugün stadyumda yapılan organizasyon için başta başkanımızı, yönetimimizi ve taraftarlarımızı tebrik etmek istiyorum.
Nada, mas
Çünkü gerçekten çok güzel bir atmosfer oluşturulmuştu maçtan önce bu maçı kazanabilmemiz için. Uzun zamandır böyle bir atmosfer görmemiştim. İşte Fenerbahçe budur. O yüzden taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bu mağlubiyette en az suçlu onlar. Başkanımız, yönetimimiz ve taraftarlarımız. Çünkü bu maçı kazanabilmemiz için her şeyi yapmışlardı. Ama kazanamadık. Biliyoruz şu anda en çok acı çeken taraftarlarımız. Ama futbolda bu anlarda var. Biz nasıl daha önce birlik olabildiysek aynı birliktelikte devam etmemiz gerekiyor ve bu 4 puanlık farkı kapamak için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
os fãs do Fenerbahçe com este ambiente que hoje o Fenerbahçe aqui com uma vitória.
Çok dengeli bir lig. Her takım kolayca puan kaybedebiliyor. Dolayısıyla bugün aldığımız mağlubiyet bizim transfer dönemindeki düşüncelerimizi değiştirmeyecek. Eğer imkan olursa bir iki pozisyonu değerlendiriyorduk ama bu zaten maçtan önce düşüncemiz bu şekildeydi.
Eles foram os menos culpados, muito menos o Borges
Eğer transfer dönemi açıldığında imkanlar, şartlar istediğimiz gibi gelişirse, ama bu mağlubiyet belirtmiş olduğum gibi düşüncemizi değiştirmeyecek.
tem feito para não faltar nada a esta principalmente.
Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Şimdi Fenerbahçe şampiyonlukta belki de en büyük rakibine kendi sahasında yenildi. Puan farkı 4'e çıktı. Hoca bunu sıradan bir puan kaybı olarak mı değerlendiriyor yoksa psikolojik üstünlük <laughs> rakibe geçtiğini düşünüyor mu? Şansları hala eşit görüyor mu şampiyonluk yarışında? Diğer sorun, Fenerbahçe bu sezon kazanması gereken kritik maçlarda kaybetti. Bunu bir konsantrasyon eksikliği olarak mı görüyor hoca yoksa dış etkenler, hakemler vesaire olarak mı görüyor? Bununla ilgili ne söylemek ister? Teşekkür ederim.
Do Galatasaray neste momento ter 4 pontos de vantagem não significa que seja uma pontuação que lhe dê para pôr a segurança
İlk sorunuzun cevabını deminki cevabımda vermiştim. Belirtmiş olduğunuz gibi şu anda Galatasaray 4 puan fark yaptı.
vencedor de alguma coisa. Neste momento ainda não acabou a primeira volta.
Fakat şu anda ligin bu evresinde bu 4 puanlık farkın belirleyici olduğunu düşünmüyorum.
Como nós perdemos aqui contra o Galatasaray, podemos ir ao campo do Galatasaray ganhar.
Çünkü henüz ligin ilk yarısı bitmedi.
Biz bugün evimizde Galatasaray'ı kaybettik ama bakarsınız deplasmanda oynayacağımız Galatasaray maçını kazanabiliriz de.
São duas equipas que pode acontecer. Hoje o Galatasaray ganhou porque foi melhor, porque o Fenerbahçe cometeu erros que normalmente não comete.
Bugün Galatasaray maçı kazandı çünkü sahada daha iyi olan taraftı. Biz Fenerbahçe takımı olarak normalde yapmadığımız hataları yaptık.
E portanto foi
Bugünkü maçta da farkı bu yarattı.
isso que fez a diferença do resultado.
Belirtmiş olduğum gibi 4 puanlık bir fark oluştu. Ama ben daha önce kariyerimde çok geriden gelip şampiyonluklar kazandığım da oldu.
4 pontos hoje com um treinador
Tam tersi puan farkıyla lider olup sonra ligi kaybettiğim sezonlar da oldu.
já conquistei tantos campeonatos
Bu bizim işimizin bir parçası. Bizim birlik olmaya devam etmemiz gerekiyor ve bu durumdan çıkmak için önümüzdeki haftalarda telafi etmemiz gerekiyor.
com menos pontos, perder para recuperar e já tantos campeonatos à frente mais pontos
Her zamankinden daha da birlik olmamız gerekiyor. Birlik olmalıyız derken sadece oyuncuları kastetmiyorum.
faz parte das equipas e dos campeonatos.
Oyuncularımız, taraftarımız, hepimizin her zamankinden daha da çok birlik olmamız gerekiyor.
Agora, é um fator esta vitória do Galatasaray,
Bugün almış olduğumuz mağlubiyetin bir bahanesi yok. Çünkü taraftarlarımız bugün galip gelebilmemiz için bize her şeyi verdiler.
estas jornadas que vêm, nos dá moral, que a equipa do Fenerbahçe nós temos que juntar e procurar mais que nunca estarmos novamente todos unidos, não é?
Başkanımız her zaman takımın arkasında oldu. Bu takıma her şeyini verdi. Dolayısıyla bu mağlubiyete herhangi bir bahane bulamayız. Ben kimseyi suçlamak istemiyorum. Başka faktörleri, dış faktörleri suçlamak istemiyorum.
Quando estamos todos unidos não se fala.
Bugünkü mağlubiyetin sebebi benim.
Ayhan Şensoy, Habertürk Televizyonu. Sayın Jesus'a bu statta oynanan Başakşehir maçından sonra Fenerbahçe o süreçte şampiyonluk yarışında Konyaspor, Başakşehir ve Beşiktaş'la oynamıştı ve o 3 maçta sadece bir gol atabilmişti. Bunu sorduğumda bunun çok abartılmaması gerektiğini söylemişti ve rakiplerinin sadece bu takımlar olmadığını söylemişti. Şimdi o takımlara yani Fenerbahçe, Konyaspor, Başakşehir, Beşiktaş, Trabzonspor ve Galatasaray'la oynadığı 5 maçta sadece bir gol atabilmiş. Bunu nasıl açıklar hoca? Yani bu şampiyonluğa oynayan bir takım için çok normal bir durum gibi değil geliyor bana. Teşekkürler.
Não, porque eu não olho para o campeonato da mesma maneira.
Ben bu duruma aynı şekilde bakmıyorum.
Eu olho para o campeonato
Çünkü ligde 19 takım var. Sadece bu 5-6 takımdan oluşmuyor lig ve biz şu ana kadar ligde 42 gol attık.
9 equipas, não é um campeonato com 5
Doğru belirtmiş olduğunuz gibi bu takımlara çok fazla gol atamadık. Ama her maç aynı değerde. Dolayısıyla ligdeki her maça aynı önemde bakıyorum.
nós temos 42 jogos neste campeonato.
Ben bir ayrım yapmıyorum.
É verdade que nesses jogos marcamos golos, mas os que
2, 3, 4 takımı özellikle ayırmıyorum. Her takıma karşı oynadığımız maça genel olarak bakıyorum.